Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 15 Ekim 2020 Perşembe, Amerika'da 3 Kasım'da başkanlık seçimi var. Anketler Joe Biden ile mevcut başkan Donald Trump arasındaki farkın Biden lehine açıldığını gösteriyor. Ama Amerika'daki seçimlerde genel olarak aldıkları oy oranı ve oradan aldıkları temsilciler meclisi ve senatoya gönderdikleri senatörler kadar seçiciler kuruluna eyaletlerin göndereceği temsilci sayısı hem Temsilciler Meclisi'ne hem de senatoya toplam kontenjanlarına denk bir temsilci gönderiyorlar. Dolayısıyla burada ki sonuç belirleyecek başkanı hatırlayacaksınız. 2016 yılında demokratların adayı Hillary Clinton Trump'tan yaklaşık 2 milyon civarında bir fazla oy almıştı. Ancak seçiciler kurulunda Trump'ın temsilci sayısı, Cumhuriyetçilerin temsilci sayısı demokratlardan daha fazla olduğu için başkanlık seçimini başkan olarak Trump'ı seçmişlerdi. Bu kurulla ilgili özellikle o kritik eyaletler var. Texas var, Pensilvanya var. Bu eyaletlerden gelecek olan oyların ve temsilcilerin de sonucu belirleyeceğinin altını çizelim. Ancak Amerika seçimleri sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni değil, başta borsalar olmak üzere emtia fiyatlarını, Türkiye'de dolar TL, euro TL, altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatından bizim Merkez Bankamızın atacağı adımları ve enflasyonu, işsizliği, makroekonomiyi derinden etkileyecek bir seçim olacak. Bu seçimden çıkacak sonuç hele hele anketlerdeki gibi Biden az evvel söylediğim seçiciler kurulunda da demokratların ezici bir üstünlük elde etmesi bekleniyor ve Senato ve Kongrede zaten demokratlar açık ara önde avantajlı konumda ama Senato'yu da cumhuriyetçilerden geri alacağı söyleniyor demokratların. Dolayısıyla böyle bir ezici bir üstünlükle bir seçim zaferi kazanırsa Joe Biden, Türkiye'nin S-4 Rusya'dan ithal ettiği S-400 hava savunma sistemi Sinop'ta test atışları yapılıyor ve aktif hale getiriliyor. FinCEN raporlarında kara para aklama suçlaması, Halkbank davası, en son Sezgin Baran Korkmaz'ın SBK Holding'in Amerika'da Utah'ta devam eden kara para aklama soruşturmasında Türkiye'de mal varlığına el konulması önümüzdeki günlerde dünyada korona krizinin, korona salgınının devamına bağlı riskler kadar burada aşı bulunsa bile Türkiye'nin kendi siyasi ve ekonomik risklerinin önümüze bir maliyet olarak çıkacağını unutmayalım. Bu seçime doğru verileri bu gözle takip edelim ama seçimden sonra esas bize etkilerinin Özellikle demokratların seçimi kazanma ihtimalinde çok daha ağır olacağının altını çizelim. Geçen hafta, bu hafta pazartesi günü yayınladığım Trump kazanırsa ne olur, Biden kazanırsa ne olur videosunda orada endeksler ve belli emtialarla ilgili tahminler vardı. O tahminleri dikkatle incelemenizi tekrar tavsiye ediyorum. Belki ezbere konuşulmadığı için, çok önemli bilgiler yer aldığı için bazılarınıza sıkıcı gelmiş olabilir. Ama inanın oradaki parametreler milyon dolar verseniz önünüze getirilemeyecek kadar ince elenip sık dokunan analizlerden çıkarılmış sonuçlar onlar. Orada aslında yönün ne olacağını, borsaların, emtianın nereye gideceğini, Biden ağırlıklı olarak şu an önde göründüğüne göre nereye gideceğini gösteren bir anlamda yol işaretleri onlar, trafik işaretleri, onlara bir kere daha bakmakta fayda var. Peki bizim açımızdan Merkez Bankamız haftaya bugün bu saatlerde çoktan faiz kararını açıklamış olacak. O tarihe kadar neler olabilir? Merkez Bankası nasıl bir karar almalı? Sadece Ekim'de değil, Kasım ve Aralık'ta neler yapmalı? Bunları anlatacağım. Bakın, doğalgaz müjdesi şimdi tekrar tedavüle sürüldü. Yarın Batı Karadeniz'de Zonguldak açıklarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın Enerji Bakanı ile açıkladığı, Temmuz sonunda açıkladığı, o Ağustos ayında açıkladığı müjdenin 300 milyar metreküpten 400-450 milyar metreküpe çıkarılacağı söyleniyor. Ben buna yok mu artıran, müjdede yok mu artıran başlığını attım. Gerçekten oradaki doğalgazın bir tespit edilmiş rezerv, kesinleşmiş bir rezerv olmadığında bütün uzmanlar, enerji uzmanları, petrol mühendisleri ittifak ettiler. Velev ki o açıklanan 300 milyar dolar, bu 300 milyar metreküplük gaz bugünün fiyatlarıyla %100 rezerv olarak tespit edilsin. 30-32 milyar dolarlık ki doğalgaz fiyatları da düşmeye devam ediyor, daha da düşecek. Bugünün fiyatlarıyla 30 milyar dolar eden bir doğalgazdan bahsediyoruz. Çıkarmak için en az 8-10 milyar dolar yatırım yapmanız lazım. Ve 7-8 yıllık yatırımın akabinde bu gazı Türkiye'nin kullanımına sunabiliyorsunuz. Peki Türkiye'nin yıllık tüketimi 50 milyar metreküpken, 50 milyar metreküpken bir yıllık bir anlamda bizim kendi gaz ihtiyacımızın neredeyse hadi 60 milyar metreküp diyelim, 50 milyar metreküplük tüketimi 300'ü 500'e çıkaralım. Hani Cumhurbaşkanı'nın 400 milyar metreküp olarak açıklayacağı söyleniyor ama 500 de olabilir.
50 milyar metreküp yıllık tüketim diyelim. Türkiye'nin 10 yıllık ihtiyacını karşılayacak. Bunun için 10 milyar dolar, en az 10 milyar dolar harcayacağız ve 10 yıl bekleyeceğiz. O arada doğalgaz fiyatları ve bu endüstride doğalgaz kullanımı nasıl seyredecek onu da bilmiyoruz. İşte dünyada dizel kullanımının nasıl azaldığını, elektrikli otomobillerin nasıl yaygınlaştığını ve devletlerin buna dönük teşvikler yaptığını hep beraber görüyoruz. Dolayısıyla ben bu doğalgaz müjdesinin bizim şu anki krizimizde maalesef yaraya merhem olamayacak kadar kenarda kaldığını, umarım bu rezerv gerçekten verimli bir rezerv olarak tespit edilir, teyit edilir. Ancak uluslararası raporlarda, makalelerde ben bu rezervin bu şekilde olmadığına dair çok ciddi tespitlere rastladım. Keşke bu rezervler doğru olabilseydi ama koronavirüs vaka sayılarıyla hasta sayılarını birbirinden ayırt ederek nasıl olduğundan düşük göstermeye çalışmışsak, bir güven problemi var Türkiye'nin açıklamalarına, resmi beyanlarına. Şimdi de işte işsizlik rakamları, enflasyon oranları hepsinde istihdam 1,5 milyon kişi azalırken, iş gücüne katılım artarken Türkiye'nin işsizliği azalıyor. Dolayısıyla bu güvensizlik ortamında belki petrolü ve doğalgazı %100 ispat etsek bile herkes ihtiyaçlı yaklaşacak. Dolar 8 lirayı geçti geçecek. Merkez Bankası bunun için yan yollardan swap mekanizmasında TL'nin faizini arttırıyor. Yine diğer tarafta munzam karşılıklarda dolar mevduatı karşılığında aldığı ücretleri, oranları düşürüyor, TL'de arttırıyor ama Merkez Bankası'nın şunu artık kabul etmesi lazım. Bu yollarla, bu enflasyonda, gerçek enflasyonun %30'un üzerinde olduğu bir ortamda reel olarak hala son bir haftada biraz reel faizde artıya geçildi. 11.75 enflasyon olur olduğuna göre 11.80, 11.90'la gecelik fonlama maliyeti, bankaların ağırlıklı fonlama maliyeti %11.80, 12'ye doğru gidiyor. Hatta açık repo ihalelerinde artık 12.75'e 13'e doğru gidildiğini görüyoruz. Aslında faiz Ağustos'tan beri söylediğim gibi artırılmadan yükseltilmeye devam ediyor. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın önünde iki yol var. Ya 20 haftaya yapacağı toplantı 22 Ekim'de faizi %10.25'ten politika faizini 11.25, 12.25'e çıkaracak ki bu yine beklenen enflasyon dikkate alındığında reel faizin hafif altına ya da başa baş noktaya getiriyor ki Türkiye'nin TL'yi cazip hale getirmekten başka çaresi yok. Yani Merkez Bankası TL'yi cazip hale getirmezse, o da önceki yıllardaki tecrübeler bize şunu gösteriyor ki %2,5-3 reel faiz vermediğimiz zaman yabancı sermayenin bize gelmediğini görüyoruz. Nitekim 2 Ekim haftasında Merkez Bankası verilerine göre 150 milyon dolarlık hisse senedi, 400 milyon dolar civarında da devlet iç borçlanma senedi aldığı söylenen yabancılar 9 Ekim haftasında net 400 milyon dolarlık satış yaptılar. Hisse senedinde daha az ama DİBS'te daha çok sattılar ve 600 milyon dolar bir hafta önce geldiyse bir hafta sonra neredeyse %70'i 80'i gitti. Niye? Çünkü gelenin yabancı olduğu da zaten tartışılır. Borsanın dokunulmazları programında da anlattığım bıyıklı yabancıların Londra üzerine yaptığı işlemler olma ihtimali de yüksek. Çünkü yabancılar çok düzenli bir şekilde ağırlıklı olarak BIST 30'da ve BIST 100 endeksindeki hisselerde bankacılık, enerji, petrokimya, gıda ve gerçekten çok güçlü şirketlerdeki pozisyonlarını azalttığını görüyoruz. Takasta payları artık %50'nin altına indi. Şimdi dolayısıyla önden yüklemeli bir faize ihtiyacı var Türkiye'nin. Önden yüklemeli faiz artışına Türkiye'nin eli mahkum. Merkez Bankası'nın bu gerçeği artık görmesi lazım. Bunu görmeyerek hükümetin faiz indir baskısıyla faiz %24'ten %8,25'e indiren Murat Uysal şimdi hem hükümetin hışmına uğramamak, sarayın tepkisini çekmemek için faizi kademeli olarak arttırıyor. %10,25'e çıkardı 24 Eylül'de. Şimdi de diyor ki swaplarla, munzam karşılıklarla, BDDK'ya pas atarak net aktif rasyosunu aşağıya çekerek buradan çıkmaya çalışıyor Merkez Bankası. Ancak çok net bir politika mesajına ihtiyaç var. Yani Merkez Bankası'nın elindeki en önemli araç, politika aracı faizdir ya da dövize doğrudan müdahaledir alım ya da satım yönünde. Bunu yapmıyorsanız demek ki siyasi baskı altında olduğunuzu aslında itiraf etmiş oluyorsunuz. Murat Uysal'ın Merkez Bankası Başkanı olarak ortaya koyduğu tablo, ya aslında faizi artırmamız lazım ancak baskı sebebiyle biz bu faizi daha fazla arttıramıyoruz. Peki bugüne kadar indirdiğiniz dönemde faizi, doları 6 liranın altında, 7 liranın altında tutmak için harcadığınız dövizleri nasıl geri koyacaksınız? Ya kur böyle gidecek ve Türkiye tamamen iflas ettireceksiniz. İthalatının bile karşılamayacak. Net döviz rezervleri eksi 50 milyar dolar. 8 aylık cari açık 23 milyar 700 milyon dolar ki bu cari açık Eylül'de de artacak. Yıl sonuna doğru 30 milyar dolara geldiğimizi göreceğiz. Yine Merkez Bankası'nın bu net döviz açığının dışında şirketlerin de dış borç ödemeleri var. Geçen hafta da grafikle gösterdim. Ekim, Kasım, Aralık'ta toplam 15 milyar dolar bankacılık kesimi ve özel sektörün borç ödemesi var. Kamu bankalarının döviz açığı ne kadar? 8 milyar dolar. Dolarizasyon en son 9 Ekim haftası itibariyle 219 milyar dolar döviz tevdiat hesabı var. Vatandaş fırsatını buldukça döviz almaya devam ediyor. Gerçek işsizlik %30'u geçti. Ancak TÜİK'e kalsa %13,8'e demir attı. Peki Merkez Bankası bu tabloda ekonomi zayıflıyor. IMF Türkiye'nin %5 küçüleceğini tahmin etti 2020 yılında. Benim tahminlerimde %5 ile 6 civarında bir küçülme. Şimdi böyle bir küçülmenin ortasında arka kapı formülleriyle işsizliğin bu kadar arttığı bir dönemde nasıl talebi arttıracaksınız? Bakın sanayi üretimi, yine satın alma müdürleri endeksi İstanbul Sanayi Odası'nın açıkladığı endekste rakamlar tekrar aşağıya döndü. Sadece bizde değil, Almanya'da, Amerika'da, Avrupa'da yeniden korona vakalarındaki artış ve bölgesel karantina tedbirlerinin uygulanmasının etkisiyle ekonomilerde tekrar o Haziran, Temmuz, Ağustos'ta hızlanan ekonomilerin yeniden dünya ekonomisinin yavaşladığını görüyoruz. Eğer salgın bu bölgesel ve süreli tahditlerle de durdurulamazsa, ki aşının artık olmayacağının tekrar altını çiziyorum. Daha önce de söyledim, bu aşı haberlerine ihtiyatlı yaklaşın. Bu aşının çıkması, yaygınlaştırılması, kullanılması, %100 evet tedavi ediyor denmesi bile bir yıldan aşağı olmayacağını artık görüyoruz. Bakın 2020 olur dediler, yaz bitti, sonbahar bitiyor. Şimdi 2021 yılının ortaları konuşulmaya başlandı. Çıksa bile bunu herkese ulaştıramayabiliriz demeye başladı Dünya Sağlık Örgütü. Dolayısıyla altında, gümüşte, metallerde bu salgının getirdiği belirsizlik ortamının yarın öbür gün bakın hisse senetlerinde hemen satışlar geldiğini. Bizim borsamızda satış gelmiyor. Orada düşmeme garantisi var. Yükselmese de düşmüyor bizim borsamız. Nasıl olduğunu uzun uzun anlattım. Şimdi burada Merkez Bankası molasız, benim teklifim molasız 3 ay, tıpkı Ekim Eylül'de olduğu gibi Ekim, Kasım, Aralık aslında toplamda molasız 4 ay faiz arttırmak mecburiyetinde. Nasıl yapacak? En az %13, 14'e, 13,5, %13,5, 14 seviyesine çıkaracak bu haftaya yaptığı toplantıda. Bu da ne demektir? En az 300 baz puan, yani %10,25'ten 13,25'e çıkarsa 300 baz puan %3 bir artış anlamına gelecek. %13,5'a çıkacak. Hatta 400 de olabilir. O zaman çok önden yüklemeli bir şey olur. Çünkü önden yüklemelinin faydası ne olacak bize bu faizin? Joe Biden seçildiğinde Türk lirası varlıklara muazzam satışlar gelecek. Çünkü müeyyideleri uygulama ihtimali Amerika'nın artık daha da artacak. Biden zaten bunu seçim vaadi olarak seçmenlerini ifade ediyor. Amerikan vatandaşlarını ifade ediyor. Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan ilişkilerinin iki ülke arasındaki müttefiklik ilişkilerinin çok ötesine geçtiğini ve bir anlamda Türkiye'yi NATO ve Amerika ekseninden uzaklaştırdığını söylüyor Joe Biden. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama sonuçta Joe Biden başkan seçildiğinde nasıl bir tarz siyaset takip edeceğini ipuçlarını veriyor. Dolayısıyla Joe Biden geldiğinde zaten Merkez Bankası'nın daha toplantısı da Tarihine de daha 2-3 hafta olacak. Dolayısıyla Kasım sonuna kadar buna Türk lirası dayanamayabilir. Önden yüklemeli bir faiz artışı ancak Kasım'da da yine bir en az 200-300 baz puanlık artış. %15, 25, 16. Yıl sonuna Aralık'ta son toplantıda da bir 150-200 baz puan ve seneyi %17 ve üzerinde bir politika faiziyle tamamlamayı o gün tamamlamalıyız ama Eylül bu ay önümüzdeki hafta yapacağı toplantıda bunun işaretlerini vermeli Merkez Bankası. Yani diyecek ki ben size bu ay bunu arttırdım ama Ekim, Kasım ve Aralık aylarında gerekirse Ocak ayında da bu konuyla ilgili faiz artışına devam edeceğim. Ayağını frene, gazdan frene ayağının ucuyla basmayacak. Bir anlamda freni kökleyecek. Evet, yolda fren izleri, lastik izleri olacak. Ama Türkiye'nin başka türlü frenleri gaza basıyor. Son sürat giden bir arabanın bu şekilde şarampole yuvarlanma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla Merkez Bankası molasız 3 ay sert bir şekilde frene basmalı. Faizi yıl sonunda %17 ve üzerine ki bu yönde hem JP Morgan'ın hem Goldman Sachs'ın bu anlamda değerlendirmeleri var. Ben de katılıyorum. Yoksa dolarizasyon devam ederken, cari açık devam ederken yabancı sermaye girmiyor. Hatta fırsatını buldukça her hafta çıkmaya devam ediyorsa sıcak para, biz bunu nasıl finanse edeceğiz? Cari açığı. Bütçe açığı geldi. Bütçe sadece 9 ayın sonunda 141 milyar açık verdi ama bu Merkez Bankası'ndan gelen 39-40 milyar lirayla beraber aslında 200 milyarı geçtiğimizi görüyoruz. Faiz dışı dengede de 30 milyardan fazla açığımız var. Faiz ödemeleri şimdiden 120 milyar lira olmuş 9 ayda. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ben yabancı sermaye yoksa kur tırmanır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası pimi çekilmiş bir bombanın üzerinde oturuyor. Bu arabanın hızını yavaşlatmaktan başka çaresi yok. İşte bak konut satışları geldi. Eylül'de %10 düşmüş. İpotekli satışlar %40'a yakın düşmüş. Çünkü Nisan-Mayıs'tan itibaren yanlış politikalarla yanlış paraları da o yaptığımız işleri de yanlış yerlere yönlendirdik. İthal arabaya ve konut satışlarına yönlendirdik. Şimdi hem koronada ikinci dalga hem Amerika'da seçim sonuçlarıyla yüzleşeceğimiz yeni müeyyideler hem de Türkiye'nin işte Doğu Akdeniz'deki hamlelerine Avrupa, Almanya ve Fransa'dan çok ciddi uyarılar geldi. 10 gün süre verdiler. Eğer Türkiye Doğu Akdeniz'de Oruç Reis'in faaliyetlerine o bölgede son vermezse müeyyideleri bu sefer gündeme alabiliriz diyorlar. Dolayısıyla siyasetin, ekonominin belirsizlikleri içerisinde faiz artışını kimse istemez. Biz de istemeyiz ama birinden birini tercih edeceğiz. Yoksa kur böyle artmaya devam ettikçe bir kuruş arttığında 170 milyar özel sektörün borcuna 1 milyar 700 milyon TL ilave geliyor. 10 kuruş arttığında 17 milyar TL geliyor. Özel sektör bunu nasıl kapatacak, nasıl ödeyecek? Dolayısıyla Merkez Bankası eğer haftaya net bir şekilde iradesini ortaya koymazsa, ki ben bunu koyabileceğine dair emareler zayıf da olsa, artık Murat Uysal'ın ve hükümetin de çaresiz bunu kabul edeceği kanaatindeyim. Tahminim bu yönde. Çünkü dolar, euro aldı başını gidiyor. Eğer faiz artışı yetersiz olursa göreceksiniz ki 8 liranın üzerinde yeni seviyeler 8.10, 8.25'leri test edecek. Euro da 10 liraya yaklaşacak. Yıl sonu için artık ben bir tahminde bulunmuyorum ama piyasa faiz konusunda artık Merkez Bankası'nın köşeye sıkıştığını ve faiz artışı yapmayacağını hissederse ben gerçekten rakamları telaffuz bile etmek istemiyorum. Kasım Aralık bu şekilde geçmez. Buradan reel sektörümüz iflaslar ve konkordato ilanlarıyla perişan bir vaziyette çıkar. İşsizlik, kitlesel işsizlikle karşı karşıya geliriz. Bu çöküşün önünü almanın maalesef bir yangını söndürmekten bahsediyorum. Nihai çözümden bahsetmiyorum. Hasta yoğun bakımda kalp krizi geçiriyor. Yani buna yapılacak müdahale belli. Başka alternatifi yok. Burada öbür türlü hastayı iyileştirip ayağa kaldırıp yürütmek, o daha sonra başka reformlar ve atılacak adımlarla ilgilidir ki Türkiye hukuk ve demokrasi konusunda da maalesef günden güne daha da geriye gidiyor. Bütün bunların faturası önümüze risk olarak, risk primi olarak geliyor. Bu yönüyle ben altın için, gümüş için çok soruyorsunuz. Önümüzdeki dönemde Joe Biden'ın seçiminden sonra teşvik paketi oraya seçim sonrasında kaldı. Cumhuriyetçi Trump kabul etmedi. Muhtemelen altında teşvik paketi demokratların elinde çok daha güçlü bir paket çıkacağına göre, seçimden sonraki ilk açıklanacak şey bu teşvik paketi olacağına göre dişini sıkarsanız 1886 hatta 1850'ye kadar dolar altının onsunda, gümüşte 23 dolara kadar, 23,5 dolara kadar sabrederseniz gramda da çok önemli fırsatlar yakalanacağını göreceksiniz. Programın sonunda hepinize çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destek için. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altına katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Patreon üzerinden de desteklerinizi yollayabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.